Yaşam çiçeği nedir? Yaşam çiçeği nasıl kullanılır? Zambak çiçeğinin enerjisi hangi alanlarda kullanılır? Renk ve yaşam çiçeği çalışmaları hakkında merak edilenlerle yazar Ferhan Sezer az sonra konuştukça da.
Yazar Ferhan Sezer stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Ferhan Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Siz de böyle renkli giyinmişsiniz ama bugün programımız rengarenk.
Evet. Yakışıyoruz değil mi Özlem?
Çok gerçekten renk renk yani içim açılıyor.
Evet, rengarenk. Evet.
Bugün de konumuz çok yine değişik bir yaşam çiçeği ve zambak çiçeğinin hayatımızda olumlu etkileri nelerdir?
Evet.
Şimdi yaşam çiçeği deyince hani bir gül, sümbül, leylak falan böyle bir tarz gibi bir çiçek düşünülebilir ama öyle bir şey değil. Yaşam çiçeği nedir?
Yaşam çiçeği aslında Türkiye'de son yıllarda çok fazla uyanıldı ama dünyada böyle çok ilgilenilen ve tarih boyunca da genel olarak çok ilgilenilmiş bir sembol olarak adlandırılmış. İç içe geçmiş halkalardan, eşit halkalardan oluşan bir sembol. Madde ve mana alemini birleştirdiğine inanılan bir sembol. Bu yüzden de tüm tarihlerde, hatta Osmanlı'da ya da hani Müslüman olmayan kısımlarda da böyle camilerde ya da belli yapılarda kullanılmış yani sembol.
Bu semboller var yani.
Hem de şey olarak da desen olarak da çok güzel duruyor açıkçası. Fakat sadece desen olarak değil, kesinlikle onun o enerjetik kısmını kullandıklarını düşünüyorum.
Nasıl bir enerji yani bunun bolluk bereket mi, çocukların eğitimiyle ilgili falan bir şeyler duydum ben. Bu enerji nasıl bir fayda sağlıyor?
Ya
Bakarak mı onları enerji alıyorsunuz yoksa ortamınızda mı o sembolleri bulundurmak gerekiyor?
evet. Ya şöyle bir şey yaptık. Böyle dünyada şöyle ilgileniliyor yaşam çiçeğiyle. Genelde hani materyal boyutta, madde boyutunda çok fazla madde boyutuyla ilgileniyor insanlar. Biz de Türkiye için şöyle bir şey yapalım dedik. Türkiye'den çıkan bir marka olsun hem eğitimimiz enerjetik anlamda hem de yaşam çiçeğini renklerle birlikte sadece enerjisini kullanalım. Yani bize hatta biz sadece enerjisini renklerle birleştirerek kullanıyoruz. Renklerin de enerjisiyle birlikte yaşam çiçeğinin hani maddedeki boyutu bize çok az lazım oluyor. Neredeyse hiç lazım olmuyor. Hani onu da böyle bir takı olarak, aksesuar olarak kullanabiliyoruz ama yine ellerimizi kullanıyoruz. Yani altyapısında aslında çok şey bilinen bir biyoenerji vardır ya, onun altı var.
Hmm. Hmm.
Yani biyoenerji hani ilahi kaynaktan gelen, hani oluşan, kendi kendine olan saf kaynaktan gelen enerji demektir.
Sıfır.
Onu da düşünebiliriz yani anlaşılması açısından anlatıyorum.
Hmm.
Ve yaşam çiçeği ve renklerle ellerimizi kullanarak bazı metotlarımız var. Bunları içimizden söyleyerek, hareket ettirerek o enerjiyi çok keyifli şekillerde kullanıyoruz. Çok da güzel katkılarını görüyoruz.
Ne oluyor sonucunda? Bereket mi artıyor? Mutlu mu oluyoruz?
Evet.
Neye dönüşüyor bu?
Aslında her şey için kullanıyoruz. Biz çocuk ebeveyn ilişkisinde dahi öncesinde mesela bir çocukla ebeveyn, yani biz 2019'da buna başladık ve şunu getirdik aslında şey olarak, bakış açısı olarak dedik yani bir çocukla ebeveynin illa iletişim kurması için saatlerce konuşmasına, farklı bir şeylere gerek yok.
Hmm. Hmm.
Enerjetik yolla da bunu sağlayabilir. Enerjetik yolla çocuğunu yatıştırabilir, enerjetik yolla çocuğuna katkı olabilir.
Eğer bir şekilde o enerjiyi çalıştırdığında beyin nöronlarının açılmasına katkıda bulunursa, o ilahi zeka ile birleşirse sonuç olarak çok fazla kendini paralamadan, ebeveynle çatışmadan ders başarısını artırabilir ki bunları gayet şey olarak, hani
Hmm. Hmm.
Ama bu yaşam çiçeğinin sembolüyle bir alakası yok.
puanlama olarak
Bu bir kendi içinde onunla mı alakası?
bununla aynen bu bizim kullandığımız bu.
Yani mesela sembol nasıl bir fayda sağlıyor çocuk ve ebeveyn ilişkisinde size?
Ya bizim eğitim içeriklerimizde kullandığımız teknikler var. Yani hani şu an söyle.
İşte tamam, teknik olarak çocuk ve ebeveyn ilişkisinde faydası var ama hani o sembolü mesela atıyorum üzerinde taşıdığın zaman hayatına bir olumlu bir etkisi var mı gibi.
Ah, ah. Evet, aynen böyle hayatımıza olumlu etkisi de var. Hani üzerimizde taşıdığımız zaman o bir dediğim gibi hani madde ve mana alemini birleştirdiği için ki o iki birleşimi yaşayabildiğimiz zaman dünyada muhteşem bir denge içerisinde yaşayabiliyoruz her alanda.
Evet.
Öyle de var ama o çok artık bir yerde sığ kalıyor. Yani bunun ötesine geçmiş. Çünkü bir şey maddeleştikçe aslında enerjisi zayıflıyor. Hani birazdan zambaktan da konuşacağız ya, orada da daha iyi belki konuşabiliriz bunu.
Evet.
Enerjisi zayıflıyor aslında. Onun enerjetik boyutuna, yani o moleküllerinden, şeylerinden ayrılmış boyutundan faydalandığımızda orası çok daha güçlü. Yaşam çiçeği de o şekilde.
Peki zambak dedik, benim çok sevdiğim bir çiçektir. Kumda yetişir, hatta kum zambağı vardır bizim Adana Karataş Tuzla'da.
Evet.
Hatta çocukluk hatıralarında çok güzel yeri vardır. Zambağın enerjisi ya da zambak çiçeğini bir anlatalım. Ben de merak ettim.
Biz sadece burada hani kısıtlı bir şeyimiz olduğu için bunları ben özellikle ön plana çıkarmak istedim ama biz birçok 7-8 tane çiçeğin enerjisini kullanıyoruz ve bunların frekansları var ve sizin de fark ettiğiniz gibi aslında zambak en yüksek frekansta olan, yani %100'e yakın muhteşem bir frekansı var.
Hmm. Evet. Hmm. Kokusu da güzel, enerjisi de güzel.
Mesela şöyle derler, hani gülün frekansı yüksektir. Evet, gülün de frekansı yüksek ama hani ölçülecek olsa gülün frekansı 60'larda 70'lerde kalıyor.
Hmm.
Zambak onu çok çok daha geçiyor mesela.
Bu nasıl ölçülmüş ya? Bunu merak ettim şimdi.
Ya bunun bir frekansı artık buna <laughs>
Şimdi mesela sizin anlatış şekliniz, ben de mesela kokularına göre bende enerji yaratır çiçekler.
Evet.
Hiç böyle bu yönden bakmam mesela çiçeğe.
Hı hı. Ya şimdi aslında yine enerjetik kısmına gideceğiz. Yani biz enerjetik kısmına gideceğiz. Çünkü madde boyutuna geldiğinizde dediğiniz gibi ya kokusuna bakacaksın ya görüntüsüne bakacaksın ve hangisi hoşuna giderse size göre siz onu belirleyeceksiniz.
Evet. Evet, enerjisi yüksek. Şimdi size zambak yüz gelir, bana gül gelir.
Ama enerjetik kısımda kişinin aslında onun enerjetik alanında yani katkı olma durumuna göre, yani mesela örneğin bizim bir gülün enerjisini kullanmamızla zambağın enerjisini kullanmamız arasındaki farkı görüyoruz. Mesela örneğin zambağın enerjisini kullandığımızda inanılmaz derecede zihni susturabiliyor, sakinleştiriyor, çok daha güzel katkıları oluyor.
Bedene şifası da var mı? Mesela o kuma gömülürdük biz, etrafımızda zambaklar olurdu.
Evet, beden şifası da var. Hı hı.
İnsanlar gömülürdü. Romatizmaya, şuna buna bir sürü hastalığı iyi geldiği söylenirdi. Acaba kumdan mıydı?
Evet, evet, evet. Hı hı.
Zambakların da etkisi vardı belki. Bak şimdi aklıma geldi.
Zambakları zaten zambağı burada şu an son dönemlerde dediğiniz gibi şifa için de çok kullanılıyorlar. O ak zambak denileni.
Ak zambak.
Diğer hani lilyum olan o sadece şey için de süs için de o da iyi geliyor.
Hmm. O kumdaki zambak.
Aslında bir şeylerin farkındayız. Yani aslında O hepsinin enerjisinin farkındayız öncelikle biz. Çünkü biz hani yani Allah'ın yaratımı olarak yoktan var olan, ruhtan maddeye dönüşen varlıklarız. Dolayısıyla aslımız enerji, ruh aslında. O yüzden de onu fark ettiğimizde o daha heyecan verici oluyor. Yani maddesel boyutta daha geçici oluyor. Yani biz şurada güzel bir zambak olsa mesela kaç gün hoşumuza giderken birkaç gün sonra ilgimizi çekmez yani, çekmeyebilir.
Tabii.
Peki bunun bir tekniği var mı?
Solmaya başlayacak.
Buradaki izleyicilerimiz merak ediyordur. Nasıl bundan yararlanacaklar? İşte böyle bu çiçeklerle ilgili olan enerjiyi alabilmek için ne yapmaları gerekiyor?
Bir tane söz söyleyebilirim, bir denesinler bunu.
Evet. Hı hı.
Örneğin mesela bir şeye kafaları takılmaya başladı. Hani zihinlerin genel problemi ya, onun içinden çıkamıyor kesinlikle insan.
Hı hı. Takıntı var.
Takılmaya başladı ya da içi sıkılmaya başladı. Bu durumumu beyaz zambak enerjisine yavaşça bırakıyorum diye bir denesinler.
Aa.
Sonra geri bildirim yazabilirler yani.
Beden şifası için de kullanılıyor mu bu zambak enerjisi?
Yani paradan tutun da her alanda kullanıyoruz.
Şifa.
Yani bir insanın madde dünyasında ne lazım ve hani şuradan şuraya taşımak için ne gerekiyor ve buradan buraya gelirken de hani o iç huzuru, o mutmain olma halini hissedebileceği şekilde her alanda kullanıyoruz.
Peki bu ne kadar zaman alıyor bu eğitimler? Hani öyle çok kısa sürede bundan şifalanmaya başlayabiliyor musunuz?
Evet, şimdi şöyle aslında yine şöyle söyleyeceğim. Bir şey daha fazla maddeye dönüştükçe zorlaşıyor ve uzuyor süreci. Enerjetik kısma geçtikçe daha hızlanıyor ve orada kapasiteniz ve algınız onu almaya gönüllüyse çok hızlı oluyor yani genel olarak. Hani biraz önceki söylediğim bile bir denesinler yani.
Evet yani çok ilginç. Beyaz Zambaklar diye aşk şarkısı yaptı ya Ata Demirel.
Evet.
Vadideki Zambak diye ünlü bir roman var.
O biraz <laughs>
Hayır, zambak yani gerçekten hani ben de çok ilginç geldi bana.
Hı hı.
Bu çok enerji anlamında çok iyi hissettiren bir şey yani.
Enerjisi gerçekten muhteşem.
Dünyada bilinirliği nasıl Ferhan Hanım?
Zamba şöyle Özlem Hanım, ya benim gördüğüm kadarıyla zamba cenazelerde kullanıyorlar şeyde.
Aa, evet doğru. Bak şimdi dikkatimi çekti.
Yani orada şöyle aslında arınma amaçlı kullanıyorlar.
Ruhu uğurlama.
Yani hani ruhu uğurlama, hani bitsin bir şeyler, silinsin ve yenisi başlasın gibi kullandıklarını düşünüyorum ama bu da aslında çok sığ kalıyor.
Evet. Aa.
Bizim ülkemiz için, yani bence ülkemiz bunu hak ediyordu. Ülkemiz için çok güzel oldu bu.
Peki şunu merak ettim. Şimdi bu anlattıklarınızdan yola çıkarak bu kadar güzel, bu kadar ruha iyi gelecek, bedene iyi gelecek.
Hı hı.
Sonuçta çiçek bence herkesin hoşuna gidecek güzel bir enerjisi olan bir şey ama evimizde mesela bulundurmak bu çiçeği, atıyorum canımız sıkkınken şöyle bir evimizde güzel o hava enerjisiyle bizi etkiler mi?
Hı hı. Hı hı.
O anlamda da kullansak.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evinize alırsınız, bir süre iyi gelir ama o kadar kısa süredir ki, ama benim biraz önceki söylediğim sözü söylesinler.
Beyaz zambaklar.
Çok daha uzun süre, evet. Mesela bu durumu beyaz zambağa bırakıyorum, acımı beyaz zambak, bunu beyaz zambak enerjisine bırakıyorum.
Bırakıyorum.
Enerjisine bırakın.
Söylesinler, o çiçekten çok daha etkili. Yani o çiçeği de süs olarak <laughs> yani belki de tesadüf değildir.
Aşk acısı olmasın da beyaz zambaklarla ilgili. <laughs> Evet, çok ilginç ya.
Çok enteresan.
Yani o Atabey'in de şeyi, şarkısı belki tesadüf değildir.
Film şarkısında.
Evet, dünyada da bununla ilgili pek çok şey var o zaman, değil mi? Yani açıklanmış konular var.
Bu anlamda.
Yani bununla zambağı zaten Fatih Sultan Mehmet Han zamanında İtalyanların da sanırım tam şey olmasın birilerinden çok büyük bir bedel ödeyerek sembolü alıp paraların üzerine bastırıyor.
Hmm.
O sembolü zambak sembolü çünkü gücü de temsil ediyor.
Bolluk bereket.
Gücü, cenneti temsil ediyor. Bir de cenneti ve ana yani hani annenin o şeyi
Cennet.
Saf, masum, değil mi?
var ya, saf masum, onu temsil ettiği için o sembole çok büyük bir şey ödeyerek dediğim gibi o paraların üzerine bir dönem Osmanlı paralarının üzerine zambak sembolü basılmış.
Temiz. O kadar eskiye gidiyor yani.
Bizim bahçede yetişir mi acaba? Merak ettim. Çok teşekkürler vallahi. Çok güzel bir konuydu.
Ben de teşekkür ediyorum.
İyi ki
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim.
geldiniz.
Ayağınıza sağlık.